Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Haylou T15 Bluetooth kulaklıklar nasıl sıfırlanabilir bundan bahsedeceğiz. Eğer kulaklığınızda herhangi bir sorun varsa bu işlem o sorunları çözecektir. Örneğin ben kulaklıkla ilgili internette birçok bağlantı sorunu yaşayanı gördüm. Eğer siz de bir bağlantı sorunu yaşıyorsanız, örneğin kulaklıklarda bağlantı kopması oluyordur ya da kulaklığın bir tanesi çalışmıyor olabilir. Bu işlemden sonra bu tarz sorunlar genelde çözülüyor. Dediğim gibi eğer bu sorunlardan bir tanesini yaşıyorsanız bu işlemi yapmanız sizin sorununuzu büyük ihtimalle çözecektir. Hemen işlemlere başlayalım. Kulaklığı sıfırlamadan önce telefonla olan bağlantısını kesmemiz lazım. Şimdi akıllı telefonumuzdan bağlantıyı keselim. Telefonumuzdan ayarlara gelelim. Ayarlardan Bluetooth menüsünü bulalım. Bağlantılara girdim. Buradan Bluetooth diyorum. Bakın burada Haylou T15 diye gözüküyor. Yanındaki ayarlar ikonundan alttan bağlantıyı kes diyerek bağlantıyı kesiyoruz. Telefonla olan bağlantısını kestikten sonra şimdi kulaklığımızı sıfırlayabiliriz. Kulaklığımızı şarj kutusundan çıkartalım. Şarj kutusundan çıkardığımız zaman öncelikle Bluetooth kulaklığımızı kapatmamız gerekecek. Bluetooth kulaklıkları kapatmak için de kulaklığın üzerindeki dokunmatik butona aynı anda basılı tutacağız. Basılı tuttuğunuz zaman kulaklığın üzerinde kırmızı ışık yanıp sönecek. Kırmızı ışık yanıp söndüğü zaman kulaklığımız kapanmış oluyor. Hemen dokunmatik butonlara basılı tutarak kulaklığımızı kapatıyoruz. Şu an bakın kırmızı ışık yanıp söndü. Bu şekilde olduğu zaman Bluetooth kulaklığımız kapanmış oluyor. Sıfırlamak için de tekrar basılı tutacağız. Basılı tuttuğumuz zaman bir kere kırmızı ışık yanacak. Bekleyeceğiz. Bir kere daha yanacak. İkinci kırmızı ışık yandığı zaman parmağımızı kulaklıklardan çekebiliriz dostlar. Hemen sıfırlama işlemini de yapalım. Basılı tutuyorum bakın. Bekliyorum. Şimdi kırmızı ışık yanacak. Bakın kırmızı ışık yandı. Bekliyorum. Bir daha yandı. Bir daha yandığı zaman parmağınızı kulaklıklardan çekebilirsiniz. Bu ışık yandıktan sonra kulaklıkları şarj kutusuna geri koyun. Sonra şarj kutusunun kapağını kapatın. Şarj kutusunun kapağını kapattıktan sonra bir 5-10 saniye bekleyin dostlar. 5 saniye kadar bekledikten sonra şarj kutusunun kapağını açarak kulaklığınızı tekrar telefonunuzla eşleştirin. Şimdi telefonumdan kulaklığı tekrar eşleştiriyorum dostlar. Ayarlara giriyorum. Buradan bağlantılar, Bluetooth diyorum. Tabii kulaklığımızı şarj kutusundan çıkarmamız lazım.
Şu anda çıkardık. Bakın alt tarafa geldi. Buradan kulaklığın üzerine dokunarak alttan tamam dediğimiz zaman telefonumuzla eşleştirmesini yapmış oluyoruz. Bakın burada da yazıyor zaten. Aramalar ve ses için bağlı, %100 pil kaldı diyor. Bu şekilde yaparak Bluetooth kulaklığı çok kolay bir şekilde sıfırlayabilirsiniz. Eğer videodaki işlemler sizin için faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.